Trump isimli akıl hastasının dünyayı bu şekle getireceğini aylar öncesinden söylemiştim. Aylar öncesinden belki de 2-3 kişiden biriydim bu akıl hastasının dünyayı bir felakete sürükleyeceğini. Peki dünyayı felakete sürüklerken Türkiye dışında mı kalacak? Hayır arkadaşlar, Türkiye'ye çok büyük tehdit geliyor. Ama önce size bugünkü borsaları anlatacağım. Türkiye'nin yaşayacaklarını anlatacağım. Bakın çok önemli. Altını ayrı bir yerde tutuyorum. Altında bambaşka bir şeyler olacak. Petrol piyasası diplere vuracak. Bunların hepsini anlatacağım. Önce başlıyorum. Bugün neler oldu? Evet, 2008'den bu yana ilk kez dünyada %7'yi aşan gelişen piyasalarda, yani MSCI piyasasında büyük bir düşüş yaşandı. %7. Peki ne kadar kayıp oldu Amerikan borsalarında? Amerikan borsalarında 2,5 trilyon battı arkadaşlar. 2,5 trilyon dolar battı. Bunun anlamı şu. Bu aynı zamanda dünyaya ihraç edilen bir veba gibi bizim ülkemizde dahil bütün dünya borsalarına yayıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nde bugün sabah %3-4'lerde başladı. Şu an ne durumda bilemiyorum ama Çin borsası dahil her yerde büyük bir çöküş oldu. Şimdi bakın Bloomberg'den, Amerika'nın kendi yayından okuyayım. Önce olanları, sonra Türkiye'ye neler olacak? Büyük bir tehdit geliyor. Bunu anlatmak zorundayım. Başlıyorum. Bloomberg Amerika ile ilgili anlatıyor. Trump'ın 2 Nisan'daki açıklamasının ardından diyor ki Amerika işte borsalarında endeks %6'dan fazla düşüş kaybetti. 2020'den bu yana en kötü günlük kaybını yaşamış oldu Amerika Birleşik Devletleri. Haftanın son gününde, yani geçtiğimiz cuma günü %7'den fazla düşüş ve bugün sabahta %5'ten fazla düşüş piyasalarda büyük bir tedirginlik yarattı. Satışlar ardı ardına geliyor ve bu satışlar durdurulamıyor. Bakın bu Amerika'da kara bir cuma yaşandı. Kara pazartesiye de başlandı. Şimdi Çin'e geliyoruz. Çin için şöyle diyor. Çin bu açıklamalardan sonra büyük bir şey kaybetti diyor. %7 oranında Çin borsasında da bir düşüş olduğunu söylüyor. Wall Street'te bu sabah diyor. Bu sabah vadeli işlemlerde %3'ü aşan kayıplar yaşanıyor. Asya'daki MSCI göstergesi 8'lere vurdu. %8 oranında özellikle Hong Kong'da büyük bir düşüş var. Son 16 yılın en yüksek zirvesini gördü diyor. Para politikası En hassas olan Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri %22 oranında değer kaybetmiş. Onu da belirtelim ve bu şuymuş arkadaşlar, 2020'deki Covid-19 salgınından bu yana en büyük düşüşü yaşadı diyor. Şimdi gelelim Hong Kong'a. Hong Kong 16 yıldan beri en büyük düşüşü ortaya koydu diyor. %8'e yakın bir düşüş söz konusu. 2008 krizinden bu yana en büyük düşüşü gösterdi. Suudi Arabistan OPEC yani beklenmedik derecede büyük bir üretim artışı yaptı. Bu üretim artışı sonucu işte petrolün fiyatı 2.30 dolar daha düştü diyor. Bu büyük indirim krallığın sonlardaki en büyük indirimlerinden biri oldu. Goldman Sachs bir hafta içinde ikinci kez petrol tahminini aşağıya çekti. Petrol yani varil tahmini 4 dolar daha düştü. 62 dolara indi. Son yılların petrol firmaları adına en büyük felaketi yaşanıyor diyor. Yani bakın baştan sona size bütün felaket haberlerini okudum. Nedir bu? Olaya gelelim. Maalesef, maalesef Trump denen akıl hastası ve arkasındaki ekip, yani bunu tek başına yapmıyor arkadaşlar. Küreselcilerin oyuncağı olmuş durumda. Küreselcilere karşı geleceğim deyip sözde bir ton yalan söyleyip sonra iktidara geldiğinde kendisine göre bütün dünyaya meydan okuyup adeta bir kabadayı gibi küfürler edip hakaretler edip sonra da saçma sapan artışlara giden Amerika Birleşik Devletleri adım adım parçalanmaya gidiyor arkadaşlar. 1 milyon kişi Cuma günü ve Cumartesi günü gösteri yaptı. Gittikçe gösteriler yayılıyor, şiddet uygulanmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin içi kaynıyor. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hastalıklı ekonomisi maalesef bütün dünyaya yansımış durumda. Şu an Avrupa borsaları tepetaklak, maalesef Türkiye'deki borsalar da tepetaklak. Şimdi gelelim Türkiye'deki olaya. Maalesef Türkiye'deki borsaya yansıması kaçınılmaz olmuştu, kaçınılmaz. Borsada satışlar geliyor ardı ardına, artık zararlar had safhada ve maalesef küçük olan gene küçük yatırımcıya oluyor. Bu arada altınla da birileri oynadı bugün. Bakın kimin oynadığını biliyorum. Burada işte yasal süreç nedeniyle, yasal engeller nedeniyle konuşmuyorum. Mevduat hesaplarından çok yüklü miktarda, bazı mevduat hesaplarından yüklü miktarda altın satışı yapıldı. Buradaki amaç küçük altın yatırımcıları, yani sizlerin Ya da ne bileyim işte orta ölçekteki yatırımcıları soymak, telaş yaptırıp altının düşüşüyle birlikte satış yapmanızı sağlamak, 40, 50, 60 lira geriye düşürüp daha sonra 200-300 lira birden yukarı fırlatacaklar arkadaşlar. Altın 4000 lirayı görecek. Vurguncular iş başında Türkiye'de. Bunu da belirteyim ve kimin düşürdüğünü biliyorum diyorum. Bakın çok ciddi bir rakamla birlikte bir satış yapıldı. Mevduat hesapları üzerinden nakit altın diye bir şey yok. Nakit altın yok. Onların karşılığı da yok ama mevduat hesabında bunlar yapıldı. Şimdi gelelim olaya. Cuma günü çok garip bir olay yaşandı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Chicago emtia borsasında, değerli madenler borsası var biliyorsunuz Chicago'da. İsmi belirtilmeyen ama Rockefeller olduğu söylenen bir alıcı 114 ton, bakın tekrar ediyorum, 114 ton nakit altın aldı. Altın Nisan ayı içinde teslim edilme kaydıyla parası yatırıldı. 114 ton altın bir Afrika ülkesinin bütçesi arkadaşlar. Hatta 50-60 tonluk 4 tane Afrika ülkesi demek. 3 tane Afrika ülkesi demek. Bu ne anlama geliyor? Rockefeller böyle bir altın alımı yaptı mı? Ya da ona benzer işte küresel efendilerden, öyle diyelim, şeytanlardan birisi böyle bir altın alımı yaptı mı? Şimdi olaya baktığımız zaman maalesef bir savaşın yaklaştığını görebiliyoruz. Savaş yaklaşıyor. Bu yaklaşan savaş nedeniyle maalesef şu anda piyasalar allak bullak. İşte bunun için bu altın alımı yapıldı. Bu dünyayı büyük felakete sürükleyen bu global yapı büyük miktarda altın almaya başladı. Devletler zaten alıyordu, bunu söylüyorduk. Bu büyük savaşın habercisi. Maalesef bunların hepsinin ama hepsinin uygulayıcısı da işte bu akıl hastası, zıvanadan çıkmış, ne yaptığını bilmeyen Trump üzerinden yürütülüyor. Trump ne yaptığını bilmeyen bir zavallı durumuna düştü. Bugün geri adım atmaya çalışıyor. Çin'le oturursak belki anlaşabiliriz demeye getirdi. Ama artık Çin'in onunla anlaşmak gibi niyeti yok. Çin'in elinde 20 trilyon dolarlık Amerikan devlet hissesi var. Yani Amerikan hisseleri var. Bunları eğer ne diyelim zaten nakde çevirmeye kalkarsa Amerika'nın canını çıkartacak bir Çin'den söz ediyoruz ama şu anda doların değer kaybetmesi Çin'in işine gelmiyor. Çünkü üretim anlamında hani çok düşük maliyette üretim yapıp dünyaya satış yapma avantajını kaybetmek istemeyen bir Çin var. Bütün vergileri artırıp işte şirketleri Amerika'ya çağırıp aklınca burada işte yatırım yapıp burada üretim yapacaksınız diyen Trump'ın En büyük hani eleştiri, daha Trump en büyük eleştiri gene kendisini destekleyen yapılardan geldi. Ve şöyle bir şey söylendi. Dedi ki sen burada her ne kadar şirketleri çağırsan üretim maliyetlerini düşüremiyoruz. Düşüremediğimiz için de yani bu işçi ücretlerinden bahsediliyor arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 dolar saatlik ücreti olan işçilerin Çin'de veya Asya'da 1-2 dolara çalışan işçilerle kıyaslanması üretim mümkün değil, düşmesi mümkün değil. Bunu anlamayan bir gerizekalı bütün dünyayı kendi ülkesiyle birlikte çöpe doğru götürdü. Şimdi tabii ki aynı zamanda daha bugün bir resesyon uyarısı geldi Amerika Birleşik Devletleri'nden ve stagflasyon uyarısı geldi. Yani nedir stagflasyon? Siz de biliyorsunuz. Resesyon, durgunluk, stagflasyonda durgunlukla birlikte, yani resesyonla birlikte enflasyonun yükselmesi, yani durgunluğa bağlı olarak düşme yerine tam tersine enflasyonun, maliyet enflasyonunun yükselmesi sebebiyle inanılmaz bir işten çıkarma, milyonlarca hatta milyarlarca insanın işsiz kalma riskiyle karşı karşıya kalması. İşte olayın özü bu. Şu anda dünya bir felakete doğru adım adım sürükleniyor. Aslında ben bunu yıllardır sizlere uyardım. Dedim ki bakın böyle böyle büyük felaket geliyor ama bu ülkede kendisini ekonomistim diyen, işte başlarında prof bilmem akademisyen ünvanları olup hala ekranlara çıkıp orada geveleyen, geviş getirenlerle dolu. Ve bu geviş getirenler her defasında Trump'ın dünya ekonomisini düzelteceğini iddia etmişlerdi. Şimdi otursunlar, geviş getirdiklerini yutsunlar. Bu kadar da ağır konuşayım ama anlamazlar. Gene çıkar, gene öterler onlar. Ötmeye devam ederler. Şu an piyasalar batak durumda. Peki ben bunu niye size anlatıyorum? Şu anda beni izleyen sizler, sizlerden çıkacak bu paralar. Bu paralar sizlerden çıkacak. Bu kadar net konuşuyorum. Yarın öbürsün marketlere gittiğinizde fiyatların %38'lere, baz etkisiyle %38'e düştü deniyor ya enflasyon. Baz etkisi falan kalmayacak ve dolayısıyla %50-70'e giden yiyecek fiyatlarını göreceksiniz. Bunun anlamı şu, artık fiyatlara yani yiyeceklere ulaşma güçlüğü yaşanacak. Zaten yaşanıyor. Bu katlamalı gidecek. Bunun anlamı gizli açlıktır. Neden önlem alınmadı? Neden enflasyon, gıda enflasyonu düşürülemiyor? Kim kiminle iş tutuyor? Kim kiminle işbirliği yapıyor? Dünya adım adım, adım adım kaos dediğimiz üçüncü aşama, kaos aşamasından büyük resete doğru götürülüyor. Bunun anlamı büyük savaş. Bunun anlamı yaklaşan üçüncü Dünya Savaşı. Başka türlü resetleyemeyecekler. Bunu kendileri de biliyor. Sizlere söylenmiyor. O yüzden Türkiye dahil bütün devletler jet hızıyla silahlanıyor. Kim kimin yanında yer alacak? Kim kiminle savaşacak? Şu an onun hesabı yapılıyor.
Maalesef dünyanın geleceği için yok çiçek, böcek, güllük, gülistanlık, aman güzel olacak yalanlarına kanmayın. Büyük bir felakete doğru gidiyoruz. Size kim bir şeyler güzel olacak, işte daha iyiye gideceğiz derse yalan söylüyor. Yalan söylüyor ve orada bambaşka bir amaç arayın. Maalesef gerçekleri görerek yola devam etmekte yarar var. Ve bunun da başlıca şartı tabii ki ülkelerin silahlı kuvvetlerini aşırı güçlendirmesi ve yaşanacak olan o korkunç savaştan bir şekilde galip çıkabilmenin hesabının yapılmasıdır. Aksi takdirde kaybeden devletleri zaten tarihten silinecek. Milyarlarca insan için bir felaket dönemi başlıyor. Ve bunların hepsinin ama hepsinin baş mimarı Amerika'nın, bu akıl hastasının bulunduğu, Trump denen akıl hastasının yönettiği Amerika gibi, geçmiş dönemdeki Amerika başkanlarını da katıyorum hepsine. Bunların oluşturduğu bir felakete doğru gidiyoruz. Olayın özünde yatan şu: çarpık kapitalizmin sonu geldi. Çürüdü, koktu, kanser oldu. Ve artık iyileşmesi mümkün olmayan bir kapitalist sistemin kendi kendini resetlemesini bekliyoruz. Ne yazık ki resetleyenler kapitalizme karşı çıkanlar değil, kapitalizmi bize dayatıp bu sistemin içinde yaşamamızı zorlayan o şeytani yapı. Kendi sistemlerini yıkıp yeni bir sistem oluşturacaklar. Herhangi bir borsa, kara cuma, kara pazartesi fark etmiyor. Bütün dünyada ekonomi battığında o paralar yerin dibine girmiyor. Onların kasalarına giriyor batan paralar. Herkes bunu iyi bilsin. Onlar batmayacak. Onlar batmayacak. Batanlar işte normal, işte iş yapanlar, şirketler, sizler olacaksınız, bizler olacağız. Olayın özü bu.